Nimetini aramadan buldurdun, sana hamdolsun. Ya Erhamer Rahimin. on beş Temmuz gecesinde, hayatlarının baharında, çiçekleri burunlarında, kutsal değerler uğruna kan vererek, can vererek huzuruna varmış aziz şühedadan biz razıydık. Sen de razı ol ya Rabbi. Onları sevgili peygamberimize komşu eyle. Yüksek cennet saraylarıyla onları taltif eyle. Geride kalan hısımlarına sabrı cemiller, sabrı cemillerine de hudutsuz mükafatlar ihsan eyle ya Rabbi. Ya mücibet davat, ya musiyel mesulat. Ruhlar aleminde sana verdiğimiz kulluk sözleşmesini yenilemek istiyoruz. Lütfunla, kereminle bizi kabul eyle. Sana layık kul eyle. Habibine layık ümmet eyle. Kur'an'a hadim millet eyle. Şu anda affolmadık bir günahımızı bırakma. Sevince çevirmediğin bir keder bırakma. Ödetmeyeceğin bir borç bırakma. Kabul etmediğin bir duamızı bırakma. Ya Rab, bizi birlikte birlikte daim eyle. Emniyet güçlerimize, kahraman askerlerimize moral gücü yağdır. Melekler ordunla, sekinetinle teyit eyle. Devletimizi payidar, milletimizi bahtiyar eyle. Şu konuda da dua edilse de şu insanlar amin deseydi diye gönüllerinden geçiren kardeşlerimizi korktuklarından emin, umduklarına nail eyle ya Rab. Resulü Sakaleyn Muhammed Mustafa ra salavat. İmamül Harameyn Muhammed Mustafa ra salavat. Allah. Ceddül Haseneyn el Ahseneyn Ahmed Mustafa ra salavat. Allah. Azameti hudara, icabeti duara tekbir. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.